Bu arada tabii nereden geldi bu bir iddia da var. İşte ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir para geldiği ifade ediliyor. Hatta Merkez Bankası'na giden bir fotoğraf paylaşıldı. İddia tabii sonuçta. Yani sosyal medyada da paylaşıldı bu. O paranın Merkez Bankası'na gittiği sanki böyle bir danışıklı dövüşmüş gibi bir durum var ortada.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii çok şey söylenebilir. Bilhassa konunun uzmanı olmayan insanlarca daha çok şey söylenebilir. Yani olayı bir siyasi negatif propaganda vasıtası yapılabilir. Çok şey söylenebilir. Şimdi bu döviz meselesi şu yönden önemli. Merkez Bankası'nın bültenlerine baktığınız zaman bir kalem vardır. Net hata ve noksan. Yani Türkiye'ye döviz giriyor ama giren döviz kayıt dışı. Merkez Bankası bilmiyor bu paranın nereden geldiğini, nereye gittiğini. Bu para kara para olabilir. Bu para yurt dışından muhkimlerin Türkiye'ye getirdiği para olabilir. Bir kısım muhkimlerin olabilir. Nakor dolar dediğimiz dolar olabilir. Efendim bunu işte Katarlılar getirdi, Birleşik Arap Emirlikleri getirdi filan. Bilmiyorsun ki kimin getirdiğini. Geliyor. Niye geliyor? İşte geliyor, Türk lirasına döndürüyor. Ondan sonra Türk lirası cinsinden mevduat yapıyor veya devlet tahvili alıyor. Amerika'daki faiz %0,5, Türkiye'deki faiz biliyorsunuz politika faiz üzerinden gitsek bile %14. Yani 28 kat faiz var. Adam geliyor günübirliğine, ondan sonra gidiyor.
Hocam buna kim ödeyecek hocam bu parayı? Bu parayı kim ödeyecek? Biraz.
Evet, kim ödeyecek? Bu parayı tabii ki bizim şeylerimiz ödeyecek. Torunumuz, tosunumuz ödeyecek. Türkiye'nin çünkü borç ödeme sorunu yoktur. Borç ödeme sorunu yoktur. Çünkü Türkiye borçlarını ödemez. Ne yapar? Üzerine dünyanın en yüksek faizini koyar. Gelecek nesillere poliçe çeker. Ve gelecek nesiller ödesinler. Biz vaktiyle gelecek nesil idik. Yani 50'li yıllarda, 60'lı yıllarda, 70'li yıllarda gelecek nesil idik. Bize boyuna poliçeleri çektiler. Borcu gönderdiler bize. Yediler, yediler, yediler. Alınan parayla da fabrika falan yapmadılar.
Çok bir kısmı yolsuzluklara gitti. Bir kısmı israfa gitti. Büyük bir kısmı tüketimde kullanıldı. Ve borçlandı, borçlandı, borçlandı Türkiye. Gelecek nesiller ödesin diye. Bugün de yapılan şey aynı şeydir. Yani bugünkü nesiller de borcu ödemez. Ödemiyor zaten. Gelecek nesillere poliçe çekiyor, uzatıyor. Borcu borçla ödeme sarmalı dediğimiz sarmalın özü bu. Tabii artarak devam ediyor şey. Aynı nüfus artışı birbirini tetikler ya. Onun gibi bizde de borç artışı sürekli olarak bir önceki yıldan bir sonraki yıla artarak devam ediyor. Bu iktidar döneminde yaklaşık borç artışı 100 milyar falandı aldığı dolar yaklaşık olarak söylüyorum iktidara geldiği zaman. Bugün 650 milyar. Yani 20 yılda
Hocam bu önemli bir nokta ama şunu söylemek isterim. Yani şimdi dolar ve eurodaki bu sert düşüşü yani siz de çok yakinen biliyorsunuz. Tam da o noktada Türkiye Bankalar Birliği'nin Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Ziraat Bankası'nın Genel Müdürü Alparslan Çakar diyor ki tam böyle açıklama yapılırken AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tam açıklama yaparken o anda şöyle bir açıklama yapıyor Sayın Alparslan Çakar, Ziraat Bankası'nda Genel Müdürü ki siz çok sayıda bakan, başbakan yani danışmanlık yaptınız. Hatta Polonya'ya kadar gittiniz. Polonya'da da görev yaptınız, danışmanlık yaptınız. Yani biraz da geçmişe doğru gittiniz.
Almanya.
Evet, yani çok geniş bir çabanız var ve bu süreçleri çok yakından biliyorsunuz. Şimdi Çakar diyor ki yeni finansal araçla ilgili değerlendirmesinde bu sisteme kamu ve özel bütün bankalar dahil olacak diye bir sistemden bahsediyor ve 1 milyar dolar bozdurulduğunu açıklıyor. Bu danışıklı dövüş mü hocam?
Yaparım.
Danışıklı dövüş mü?
Çünkü o 1 milyar doların büyük bir kısmını o verdi. <laughs> Kendisi verdi. <laughs> Yani o tarih itibariyle dolar kuru yüksekti. Yüksek kurdan bozdurdu. Hani birilerine ayıplıyoruz ya. Arkadaş işte yüksek kurdan bozdurdu. Ertesi gün ucuz kurdan dolarlarını da dolarından %50 kazandı. O bankada o yüksek kurdan parayı bozdurduğuna göre o da şeyini arttırmış. Karını arttırmış demektir. Dolayısıyla o sorumlular hakkında biliyorsun şey diyorlar. Tahkikat açalım, hakikat açalım. Bu kadar doları kim yatırdı, kim şey yaptı diye. Insider trading diyorlar. Yani içeriden bilgi alaraktan onu paraya çevirme olayı. Ne diyecek yani, bankası kazanmış.
<laughs> Bankası kapanmış.
<laughs>
Onun için de yıkama yağlama yapacak. Çünkü dükkanın sahibine yağ çekmezse o makamda duramaz.
Yıkama yağlama yapması lazım diyorsunuz yani.
Ya tabii yıkama yağlama yapması lazım. Şey yaparsa makyaj yapması lazım. Değil mi?
Hocam banka verileri var.
Yani oto kuaförüne gitmeli bu tipler. Oto kuaförüne gitmeli.
Hocam bankanın verileri özellikle Merkez Bankası'nın pazartesi günü 3,5 milyar dolar, salı günü de 3,4 milyar dolar sattığını gösteriyor. Yani ifade edilirse bu. Yani güya Anadolu Ajansı da yani sahibinin sesini seslendirerek diyor ki vatandaşlar diyor işte döviz büfesi önünde vatandaşların döviz bozdurmak için kuyrukta olduklarını böyle ifade ediyor falan filan.
Yani kurlar yüksekken vatandaş gitmemiş döviz borcu sene büfelere. Kurlar düşünce gitmiş. Niye? Bu operasyonlar kurların daha fazla düşeceğini umut ederekten daha fazla düşmeden bozdurayım diye gidiyor. Halbuki bu sunni bir olay. Sunni. Yapılan eylem sunni bir olay. Biliyorsunuz ama şeyde mamul çeşitlendirmesi dediğimiz ekonomide bir olay vardır. Mamul çeşitlendirmesi. Mesela bir şey çikolata fabrikası düşünün. Mesela 100 çeşidi vardır. Tek çeşit değildir. Efendim işte muzlusu vardır. Onun yanına bir de fındıklı koyar. Fındıklısı vardır, fıstıklı koyar. Bilmem çilekli koyar. Bunlar mamul çeşitlenmesidir. Çikolata fabrikası işte bitter çikolata üretir. Onun reklamı boldur. İşte sağlığa iyidir falan. Öbür çikolatayı üretir. Dolayısıyla bu şey üç kağıt ekonomisine getirilmiş yeni bir mamul. Yani döviz var.
Hocam peki burada buyurun.
Döviz var. Türk lirası var. Bir de dövize endeksli <laughs> bir yeni hesap var. Hesap, yani diyorsun ki abi bu hesaba yatırırsan avantan olur. Bu hesaba yatırmazsan şey yaparsın, kaybedersin. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bonus veya promosyon diyeceğimiz bir uygulama içerisinde. Bonus.
Hocam peki bu arada nas dediler, faiz denmedi.
Evet.
Bunun adı faiz değil mi hocam?
Efendim evet, örtülü olarak faiz. Faizi arttırıyorsun ama faizi gizliyorsun.
Ya
Dolar cinsinden vatandaşın muhtemel karına kefil oluyorsun.
o kârına kefil olurken de sonuçta kendi cebinden çıkıyor.
Ya,
Yani vatandaşın.
şeyden çıkıyor. Merkez Bankası ödeyecek. O da ayrı bir olay. Merkez Bankası bankalara ödeyecek. Merkez Bankası kime borç verir? Hazineye borç verir. Kısa vadeli avanstır bu tertibin adı Merkez Bankası hesaplarında. Şimdi doğrudan doğruya bankalara parayı verecek.
İyi de bankalara parayı verirken diyecek ki abi bende para yok zaten. Siz bana borç verin. Ben size kağıt vereyim. Devlet tahvili vereyim, öyle hesaplaşalım sizden diyecek. Yani bankalara da ayrı bir yük, finansal yük. Çünkü nakit, cash banka ödemek zorunda. Öbürü için borç. Yani Merkez Bankası için borç ödeyecek. Borcun tahakkukunu bekleyecek. Borç tahakkuk ettikten sonra o borcu bankalara ödeyecek. Kimin adına ödeyecek? Hazine adına ödeyecek. Dolayısıyla gene bu iş dönecek, dönecek, dolaşacak, devletin cebinden karşılanacak.